Oh, ah içimde hasretin. Özledim be, özledim sesini. Ne olur konuş, bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldanıyor, gözlerim kan çanağı, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim, deli divane yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol, yağ üstüme, güneş ol ısıt, dökül karanlığıma ışıklar gibi. Al beni en uzaklara götür. Sesin aksın içimde bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine, buram buram bir turuncu getir geçen yazdan. Bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi, hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan bana bir şarkı söyle. Bazen kar nasıl hazin yağar bilirsin, kurşini bir gökyüzünden ağlamaklı. İşte öyleyim, kapkarayım, bugün gel. En hüzünlü sesinle, en dokunaklı, bana bir şarkı söyle. Bana bir şarkı söyle.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım yerine yeniden.
Sarmadım, saramadım sensiz geçen yılları.
Ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem.
Doymadım, doyamadım, sevmelere seni ben.
Doyamadım, sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım yerine yeniden.
Kimseyi koyamadım yerine yeniden. Sarmadım, sayamadım sensiz geçen yılları.
Saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları. Ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem.
Ne itiraf, bu yalnızca sitem.